Evet, kendinizi tanıtır mısınız?
Merhaba, ben Serap Hastürk. Özel Büyük Arhavi Motorlu Sürücü Kursu'nda sürücü eğitmenliği yapıyorum. Ulviye teyzemiz kursumuza başvuru yaptığında 70 yaşındaydı. Biz de eğitimleri alabilir mi, nasıl olabilir diye açıkçası birazcık düşünmüştük. Fakat sahaya çıkardığımız zaman Ulviye teyzeyi gayet güzel bir şekilde eğitimini aldı. Yarın da sınavı var ve şimdiye kadar yapmış olduğu tüm eğitimleri yarın gösterecek bize inşallah. Sınavı da gayet iyi şekilde geçeceğine inanıyoruz.
Ben Ulviye Hekimoğlu. 30 senedir hiç sol koltuğa oturmak düşüncesinde olmadım. Hep sağ koltukta oturdum. Ama bundan bir sene öncesinden beri sol koltuğa oturma mecburiyetinde kaldım. Benim sevgili hocalarım ve kıymetli çocuklarımın desteğiyle buradayım. İnşallah başarırım. Başarırsam araba sürmeye devam ederim. Başaramazsam da bilmiyorum artık. Ondan sonrasına bir şey söyleyeyim. Ben bu arabayı alacağım ve de torunlarımı gezdireceğim.